Güzel olmuş.
Afiyet şeker olsun. Sağ olun.
Fıstığı da güzel olmuş.
Afiyet olsun. Peki.
Dondurma zaten hazır. O da güzeldi.
Hazır ama güzel diyorsun.
Evet.
Peki Arda?
<laughs> Ben de beğendim. Fıstık oranı da güzel.
Hı.
Pişme oranı da güzel. Şerbet de güzel. Dondurma da güzel. Bence gayet başarılı.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Semra?
Zuhal Hanım.
Tuzu az değil mi?
<laughs>
Bu sefer şeker az.
Bu sefer şekeri ya da
Çok haklısın.
Yok,
fazla ya da az.
Tuzu çok az.
<laughs>
tatlısı gerçekten hafif çok güzel.
Yok.
Yani evet hafif güzel yani çok şey değil.
Beğendin. 5 geliyor, hadi iyisin. <laughs> Evet peki. Sen nasıl buldun?
Ben de çok beğendim Zuhal Hanım.
Vallahi.
Evet,
Afiyet
Belli oluyor
elinize
şeker olsun.
tabağı bitirmesinden.
sağlık.
Oo, peki.
Afiyet şeker olsun.
Afiyet olsun diyoruz ve açık oylamaya geçiyoruz.
Evet, bugün gerçek bir Necati şovu vardı. Kebabım, patlıcanlı kebabım, ara yemeğim hepsi dört dörtlüktü. Çiğ köftem de öyleydi. Tel kadayıfım 10 numaraydı. En azından 8-9 oranı bekliyorum ben.
Evet sevgili yarışmacılar. Geldik haftanın ortasında yarışan yarışmacımız Necati'ye puan vermeye, yani açık oylamaya. Bugün de eksik herhangi bir durum yaşanmadı. İnşallah da bütün hafta yaşanmasın. 3 ila 10 arasında bir puan vermek üzere. Buyursunlar, açınız tahtalarınızı. Kulağınız bende olursa sevinirim. Güne ilk olarak ezogelin çorbasıyla başladık. Ardından etsiz çiğ köfte getirdi bize. Sonrasında bir patlıcan kebabı yedik. El açması lavaşı vardı. Meyhane pilavı vardı. Gavurdağ salatası. Son olarak da dondurma eşliğinde fıstıklı kadayıf tatlısıyla bugünü sonlandırdık. Siz de yazma işlemini bitirdiniz. Değiştirmek isteyen var mı?
Yok.
Herkes emin mi?
Ben değiştireyim.
Peki Arda değişikliğe gidiyor. Kimse Arda'ya bakmasın lütfen. Herkes kendi önüne, tatlısına konsantre. Arda en son değişikliğe gittiğinde pek hayrın olmamıştı <laughs> yarışmacının ama bakalım bugün nasıl olacak göreceğiz.
Maalesef.
Birazdan soracağız kaçken kaç yaptığını. Başka var mı değiştirmek isteyen? Yok. O zaman yarışmacım Necati'ye dönüyorum ve soruyorum. Necati, sence sen kaç puan almalısın?
Zuhal Hanım, ben ana yemeğimde, ara yemeğimde, çiğ köftemde, tatlımda gayet üstün bir başarı sağladım. 8 olarak ben puanı bekliyorum yani.
8 ve üzeri diyorsun.
Yani.
Peki. 8 bekliyor yarışmacımız. Bakalım öyle mi olmuş göreceğiz. İlk olarak da Semra ile başlayacağız. Evet Semra, sendeyiz. Aç ve yüksek sesle söyle lütfen canım.
Zuhal Hanım benim puanım 5.
Ne dedim sana?
Evet.
Ne dedim ya?
Patlıcanlı kebabı.
Keşke ben yanılsaydım.
<laughs>
Acısı var.
Helalinden bir 5 geliyor demedim mi espriyle
Yani
Evet.
karışık?
vallahi hiç beklemiyordum.
Ya ben genelde yorum yapmam puanla ilgili de espriyle karışık.
Hiç beklemiyordum.
Aa, tuttu.
Semra Hanım yani.
Zuhal Hanım benim için hani menünün ederi 5.
Haksızlık var burada. Gerçekten.
Yani haksızlık.
Haksızlık var yani.
Gerçekten bir haksızlık.
Her şeye tuzsuz dediniz.
Arda Bey haksızlığı siz mi söylüyorsunuz? Yani benim menüme 3
Haksızlık var ama yani. Hepimiz
Bak
puan
aynı şeyleri yedik.
Tuz problemi
veren siz mi söylüyorsunuz?
söylüyor, benim menüme 3
Ama
var ve bunu
ver. Siz yaptınız.
efendim?
herkese yansıtıyorsunuz.
Biraz.
Tuz problemi var, herkese yansıtıyorsunuz bu tuz
Evet.
Bu menüye 5 mi gerçekten mi?
problemi. Yani gerçekten
Bu emeğe
Neye verdin 2 puanını canım?
hiç olmadı. Hiç olmadı, hiç olmadı.
Neden koptu 2 puan?
Salatasıyla tatlısına verdim sadece.
Gerçekten mi?
Çorbanın nesi vardı?
Ah ya.
beğendim. Tuzsuz.
Tuzsuz dedim.
Evet.
Evet.
Ondan tuzsuz diye puan kırdın.
Evet Zuhal Hanım.
Semra bak böyle şampiyon olunmuyor tatlım. Yapmayın bunu, yapmayın insanların emeğine. Bak sen yaşadın buna, yanlış yanlışa cevap verilmez. Sana da yapıldı haksızlık ama kalkıp da şimdi bu adama da 5 vermek çok bariz senin intikam aldığın.
Zuhal Hanım, o da bana 3 vermemesi gerekiyordu.
Tuzlu tuzsuz, tuzlu tuz. Ha tamam işte söyle bunu.
Gerçekten.
Gerçekten intikam değil mi bu?
Yani bana 3 vermemesi gerekiyordu.
Peki böyle oldu işte. Senin verdiğin 3'ün karşılığını aldın. 5 olarak. Peki. Bakalım Neslihan'dan kaç puan geliyor? Evet Neslihan sendeyiz.
Ben 7 veriyorum Zuhal Hanım.
Güzel. Teşekkür ederim.
Peki.
Elinize emeğinize sağlık. Her şey çok güzeldi.
Afiyet şeker olsun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Nelerden kırdın?
Çiğ köftesinden kırdım.
Her şey.
Evet.
Biraz da kuzu etinden kırdım.
Hı hı.
Biraz daha pişebilirdi.
Yorumlarınla paralel doğru orantılı bir
Evet.
Aynen öyle.
puan.
Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Peki. Bu arada Gökçe'nin biliyorsun hatırlatayım bir puan eksik verme hakkı var.
İnşallah ümit ediyorum. Tabii tabii o en doğal hakkıdır. O konuyla ilgili kendisinden dün tabii özür diledim ben.
Bunda mutabıkız tekrar değil mi? Evet. Evet özür diledin. Sen de yapmaman gereken bir şey yaptın.
Evet, evet o bir hataydı.
Onun öyle bir hakkı ve ayrıcalığı bugün var.
Evet.
Bugün de bakalım o kaç vermeyi uygun görmüş. Evet Gökçen senin de puanı görelim canım.
5.
Teşekkür ederim.
6 idi, 5'e düştüm.
Evet.
Haklısın.
Teşekkür ederim.
Yapacak bir şey yok maalesef.
Teşekkür ederim.
Yoksa 6 verecektim.
Sen neye verdin puanlarını onu da sorayım tabii.
Çorbasına verdim, tatlısına verdim.
Çorbasına, tatlısına. Peki geldik Arda'ya. Değişikliğe gitmişti yarışmacımız. Bakalım kaçken kaç yapmış. Evet sendeyiz Arda.
Benim puanım 8 Zuhal Hanım.
Evet.
Oo.
7 idi. 8 yaptım puanımı.
Kapatabilirsin.
Tamam.
Neden?
Neden? Çünkü düşündüm zırh yapmak, mangal yakmak, o künefeyi basabilmek, tel kadayıfları basabilmek gerçekten emek isteyen bir şey.
Teşekkür ederim.
Ve 2,5 saate bunu sığdırabilmiş. Puanla kestiğim tek noktada çiğ köfte benim için acı olmuştu.
Evet, onu bir tek kabul edebilirim
Evet.
Evet
Zuhal Hanım.
Biraz acı olmuştu.
biraz daha yorumlu.
Ondan sonra.
Vay be.
Valla ben de aynı yemeği verdim ama bana niye 5 verdiniz o zaman onu anlamış değilim.
Evet. Aynı emek değil ama mangal yakıyor, zırh yapıyor.
Benim yemeklerim de meşakkatliydi.
Bunlar gerçekten zor süreç.
Tamam, okey. Ama benim yemeklerim 5 değildi karşılığı yani.
Değil.
Ama en azından eti pişmişti.
Ya abi, bakın aynı şeyi söylüyorum tekrar tekrar da anlamamakta ısrar ediyorsunuz. Karşılığı 5 değildi. Yani meşakkatli bir menü sundum ortaya.
Benim
Onun karşılığı 5 değildi. Bakın ben eğer Necati Bey'e dolmuş bir şekilde hareket etmiş olsaydım 6 verip 5'e hani hak verildiği için düşmezdim.
Evet, evet, evet.
Ben intikam almadım.
Evet almamışsın.
Ben yorumlarımla
yani
Ondan dolayı takdir ettik seni.
paralel bir şekilde yorumlarımla
Sen kaç vermiştin dün?
Ben
4.
4 verdim.
5 ver. Yani 5 olarak
4. 4 verdim.
4 verdin sen.
4 verdim.
4 verdim. Evet.
4 verdim. 5 bile vermediniz Necati Bey.
4 verdin. Bak yani şunu da
Evet.
Yani hakikaten.
yapabilirdi. Yapan 5'ti 4'e indirdim de diyebilirdi.
Evet.
Haklıydı.
Yapabilir bak 5 verdi. O yani o ki Gökçen çok da fazla bir şey beğenmedi bugün yani. Gene takdir ettik. Teşekkürler. Bence doğrusunu yaptın. Eğer intikam duygusuyla hareket etseydi 4 de verebilirdi valla.
Doğrudur.
Yani sen de bir şey diyemezdin.
Bence Arda Bey bir şey yapamayacağını anladığı için 8 verdi.
Niye?
Kendi gününü oynuyor.
Ne ilgisi var? Hayır.
Ben arkadaşlar burada emeğe
Kesinlikle kendi gününü oynuyor.
Bir şey söyleyeceğim.
oynuyorum.
5 puan verdiniz o
Emeğe
Emeğe oynuyorum.
menüye.
oynasaydınız bana 3
Allah
Bir saniye bir
vermezdiniz.
aşkına bir şey söyleyeceğim.
şey diyor Necati biraz.
Ne ilgisi var ya? Ben şimdi bu yani şimdi aynı mevzuyu tekrarlayacağız ama 5 puan verdiniz bu menü.
Ya.
Bu menü yani bu masaya şu şekilde bakın şunu kabul edelim.
Bunu bana 3 puan veren kişi mi söylüyor?
Yemek problemliydi.
Neyse yani artık.
Neyse geldi geçti.
Yani hakkı bu şekilde ama yani
Maalesef tabii ki 5 görmemeliydik ama gördük. Yapacak bir şey yok. Eline emeğine sağlık. Teşekkür ederiz bugün için.
teşekkür ederim Zuhal Hanım. Çok sağ olun. Afiyet şeker
Teşekkürler.
Yarın kim yarışıyor?
olsun.
Ben yarışıyorum.
Hah, sen yarışıyorsun.
Ben <laughs>
Aa, ve sen de buna çok şaşırdın.
sonra da ben yarışıyorum.
Sen yarışıyormuşsun evet.
Evet.
Ertesi gün
Peki başarılar diliyorum Nesli.
Teşekkür ederim.
Hadi güzel yemekler yap bize, yiyelim.
İnşallah yarın.
Ve bugün için sevgili izleyenler maalesef programımızın sonuna gelirken sizlere bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
karnımız doyacak.
İyi akşamlar diliyorum.